Merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Kader matrisi derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde sizinle yedinci enerji, yani yedinci arkanayı konuşacağız. Yine de e, çok ilginç enerjilerden bir tanesi. E, sunumu ekrana yansıtalım ve devam edelim. Evet, yedi enerjisi biliyorsunuz. Savaşçı enerjisi yedinci arkana, savaşçı kartı gördüğünüz gibi ve bize ne anlatıyor? Tabii ki olumlu yönlerinde bize e, savaşçının enerjisiyle ilgili hem de başarının enerjisi olduğunu, hareketin enerjisi olduğunu anlatıyor. E, tabii ki bu savaşçının e, enerjisi barışçıl mı yoksa saldırgan mı veya yıkıcı mı? Bu bize bağlı, bizim davranışlarımıza bağlı. Tabii ki bu enerjiye sahip olan kişiler doğuştan lider oluyor ve insanları kendi peşinden sürükleyebiliyorlar, sürükleyebiliyorlar. Ee, belirli grupları yönetebiliyorlar. İçlerinde çok fazla güç, çok fazla enerji var. Bu yüzden de e, sürekli hareketteler, boş duramazlar, sürekli bir şeyler yaparlar, bir yerlere giderler. Aynı anda birkaç işi yapabiliyorlar ve hızlı konuşurlar. Onu da söylemem gerekiyor. Diğer insanların uzun düşündüğünü ve yavaş konuştuğunu düşünebilirler bazen. Hız bakımından e, spor arabasına benz- benzetiyorlar yediği. Sıradan bir yabancı araba e, arabayla kıyaslanabilir. Hedeflere ulaşmaktan büyük zevk alırlar. Çok inatçılar, hedef odaklılar. İşte e, sonuç ve zafer, zafer için her zaman çalışırlar ve ne istediklerini her zaman bilirler. Hedefe ulaşma süreci onlar için nihai sonuçtan çok daha fazla zevk verici bir süreç ve sadece kendileri hedefe gitmekle kalmaz. Böyle bir kişiler, yani yediler, insanları da peşinden sürükle, sürükleyebilir. İşte ilham kaynağı olur, olurlar genellikle. Ve güçlü liderlik enerjisi, işte herhangi bir grubu hedefe yönlendirmelerine, bu grup aracılığıyla hedefleri gerçekleştirmelerine de olanak tanır. İşte önemli nokta hedefin öncelikle manevi olması. Yani maddi hedef olmak, olmaktan ziyade manevi hedef olması. Ardından maddi hedeflerin gelmesi gerekiyor. Sadece maddi tarafa odaklanırsa hedefe ulaşamaz. Örneğin mesela diyelim ki bir giyim mağazası açmak istiyorsunuz ve öncelikle bu işten iyi para kazanmayı düşünüyorsanız bu olumsuz bir yedi.
Eğer öncelikle insanlara kıyafetler aracılığıyla bir fikir iletmek, bir hayatlarını daha konforlu bir hale getirmek gibi düşünceler varsa bu olumlu bir yedi. Ee, bir de delegasyon var. Ee, negatifte olduğu zaman paylaşamıyor işleri. Yani e, delege etmekte zorluk yaşayabiliyorlar. Ekibe güvenmeyi öğrenmesi gerekiyor bir yedini ve her şeyi kendileri yapmamayı önemsemeli. Yani her şeyi tek başlarına yapmaya çalıştıklarında yedinci enerji olumsuza döner. Aktif bir yaşam pozisyonuna sahipler. Zaten kolayca harekete geçerler. Bir fikir veya bir plan geldiği zaman hemen hayat, hayata geçirmek isterler. O yüzden de çok e, çok hareket ederler, seyahat ederler, araba kullanmayı severler. Görüntünün değişmesi onlar için önemli ve e, monotonluk hemen onları sıkabilir. Bu durumla karşı karşıya kalabilirsiniz bir yedi seniz veya bir yedi varsa hayatınızda. Olumsuz durum, negatifte bu enerji iki şekilde kendini gösterebilir. Bu durumları e, tabii ki ayrı ayrı da yaşayabilir. Aynı anda ikisini de yaşayabilir bir kişi. Birinci durum ne? Tembellik ve kendi vücuduna bakma, aa, bakmama isteği. Tembellik o kadar güçlü ve her şeyi kapsayıcı olabiliyor ki yataktan kalkıp kendine çay koymak bile zor gelebilir. Hayat enerjinizin tamamen tükendiğini hissedebilirsiniz. Sadece yatmak ve hiçbir şey yapmamak istediğinizi hissedebilirsiniz. Bu duruma düştüğünüz zaman hareket etmeye başlamak çok önemli. Bu şekilde enerji çok hızlı bir şekilde aktif olur ve kendinizi enerjik hissedersiniz. İkinci durum ne? Çevreye karşı saldırganlık, kontrol ve baskı. Şimdi bu durumda savaşçı, barışçıl birinden saldırgan birine dönüşür. Şimdi hedeflerine ve arzularına saldırganlıkla ulaşmaya çalışır. Hedefi görüyorum, engelleri görmüyorum prensibiyle hareket eder. Ama hedefe ulaştığı zaman tabii ki sonuçtan hiç, hiçbir şekilde tatmin olmaz. Sürekli olarak çevresine karşı saldırganlık, öfke, işte savaşçılık ve düş, düşmanlık hissederler. Yedi enerjisi için en önemli noktalar neler? İnsanlar için lider ve ilham kaynağı olmak çok önemli. Görevleri delege etmeyi, ekibe güvenmeyi öğrenmek, sürekli hareket ve görüntü değişikliği, seyahat etmek de çok iyi gelir. Hedeflere adım adım ilerlemek ve dikkati sadece maddi tarafa kaydırmamak. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Ne öğrenebiliriz, önerebiliriz yediye? Hedeflerini gerçekleştirmek için ekip oluştursun. Bu ekibi motive etmeyi öğrensin. Ekip için bir ilham kaynağı olmalı. Görevlerin yerine getirilmesi konusunda güven duymalı. Bu şekilde hedeflerine kolay, hızlı ve zevkle ulaşabilir.
Ve eğer en iyi sadece e, sen yaparsın diye düşünüyorsan veya her şeyi kendin yapıyorsan hedefe ulaşmak oldukça zor olacak. Enerjini kısa sürede olumsuz bir hale döndürecek. Ve unutmaman gerekiyor ki yedinci enerji için hareket ve görüntü değişikliği çok önemli. Eğer hareket yoksa yedinci enerji olumsuza döner. Eğer kendinizi tembelliğin içinde buluyorsanız ve hiçbir şeye enerjiniz yokmuş gibi hissediyorsanız hareket etmeye başlayın. Evin etrafında yürüyüş yapın, işte sevdiğiniz müziği açın, hareket etmeye başlayın, dans edin. Fark etmez. Başlangıçta bunu yapmak için enerjiniz olmadığını düşünebilirsiniz. Hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Ama tabii ki hareket etmek yedinci enerjiyi aktive eder ve kısa sürede enerji hissedersiniz. Eğer saldırgan bir duruma girdiyseniz bunun nedenini analiz edin. Belki de her şeyi hemen ve bir anda elde etmek istiyorsunuz. Belki dikkatiniz sadece maddi tarafa kaymış olabilir. Veya e, kimseye güvenmiyor ve her şeyi kendiniz yapıyorsunuzdur. Seyahatler, işte ortam değişikliği, planlama, yedinci enerji üzerinde çok olumlu etki yapacak şeyler. Bunlara dikkat edin. Bunlara hayatınızda yer verin. Bir hedefiniz varsa bunu adımlar adımlara bölün. Adım adım yapın, adım adım ilerleyin. Her şeyi bir anda elde etmeye çalışmayın. Yoksa hedefinize ulaşmak zor olabilir. Bu kadar. yedi için söylemek istediklerim bu kadar. Bunlara dikkat ederseniz enerjinizi pozitifte yaşarsınız muhtemelen, büyük bir ihtimalle. Ve hayatınız da güzel geçer. Umarım size faydalı olmuştur. Önümüzdeki derste yeniden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.